Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft o şeyi kaldırdı benden ve restorantımızı yapmaya devam ediyoruz. Şu gemi restoran 10 numara 5 yıldızlık bir şey oluyor ya. Arkadaşlar siz de işte balıkçı restorantına gittiyseniz hayatınızda böyle yazabilirsiniz balık. Ben böyle ayda bir kere falan fazladır. Lan neyse, onu bırakayım da ben şu yapıya devam edeyim. Şimdi bu kenarlara böyle bir efsane müthiş bir şey ekleyeceğim. Ben buraya şimdi bir cam kenarlarını ekleyeceğim. Ama ben böyle gemili yerlere gidemedim böyle. Gemide yemek yemedim de. Ben buna benzer bir şey yapıyorum da. Arkadaşlar ama video arkadaşlar. Sonraki videomda böyle takımların bir tane her takımdan bir Türk bir yabancı futbolcu yapacağım. Beşiktaş'tan Ciro Immobile ve Semih Kılıçsoy, Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz ve Victor Osimhen, Fenerbahçe'den de En-Nesyri ve İrfan Can Kahveci iyi yapacağım. Arkadaşlar Beşiktaş'tan da bir tane Cengiz Ünder transferi konuşuluyordu. Fenerbahçe Talisca'yı aldı, Skriniar'ı aldı. Galatasaray'da böyle iyi futbolcular alır diye düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın ama böyle bir Avrupa bir beraberlik 0, galibiyeti 0 olan bir takımla berabere kaldı. Ama Galatasaray ama böyle birazcık şimdi İnşallah ama Galatasaray'da bir maç Ajax maçını yener. Beşiktaş'ın da Perşembe günü oluyor ama bugün mü oluyor Galatasaray'ınki, ben onu bilmiyorum. Beşiktaş'ınki Perşembe günü. Uy, 10 numara 5 yıldız. Şu kenarları da bir alalım. Uy, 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 uy.
Buraya ben arkadaşlar aranızdan böyle sizden bir kendime yakın da bir tane bir belge açacağım, açıklamaya koyacağım. O formu doldurarak benimle artık bana ekip lazım. O benim ekibime katılıp bana katılıp böyle videolar çekeceğiz. Böyle yakında belgeye yazacağım ben, açıklamayacağım, belgeye yazacağım ben. Oy süper şey olmuş bu. Oturuyorsun arkadaşlar. Sonra da yemeği yiyorsun. Üf. Bir de ben buraya bir tane balıkları içine koyacağımız bir tane bir sistem yapmak istiyorum ben. Tam olarak Minecraft kaldırmış o şey YouTube'da paylaşımda. Teşekkür ederim Minecraft. Mojang yazıyorum şimdi. Bunu koyacağız. Bu örümcek ağı sayesinde. Buraya bir tane örümcek ağı. İlk önce buraya bir tane koyduk. Nerede lan bu ya? Hı. Burada.
Buraya da bunu koyduk. Arkadaşlar buraya bir balık tutma sistemini yapıyoruz da tam oldu sanki, oturmamış da olabilir de olmadı öyle. Galiba buraya çitlerimizi indirmemiz gerekiyor. Tam 10 numara 5 yıldızlık şey. Bu taraftaki buradan balıklarımızı tutacağız. Şimdi biz şu içeriği daha birazcık bir dolduralım ya. Burası bomboş kaldı. Burayı da dolduracağım da. Şu 3 bloktan geçeceğiz. Bir de buraya camlı ekleyeceğim ben. Ana ben bunu ekleyeyim ya. Arkadaşlar şimdi burası buraya kadar olsun. 15 dakika olması gerekiyor ve bay bay.